Kul hakkı borçlarını ödemek için camiye sadaka niyetiyle para verilebilir mi?
Şimdi öncelikli olarak şunu ifade etmek gerekir. Haram olan bir para, haram olan bir mal ne yapılmalıdır? Şimdi malın bizatihi kendisinin haram olması ayrıdır. O malı temin ederken haram yolla temin etmek ayrıdır.
Evet.
Örneğin şarap haramdır. Burada yapılacak bir şey yok. O tamamıyla kişi onu kendinden çıkarması gerekir. Ama bir emtia aslı itibariyle helaldir. Örneğin bilgisayar, örneğin bir bardak. Ama bunu temin etmek, yani bunun elde edilme mülk sebebi diye ifade ettiğimiz yol haram yollu olduğu için bu haram olmuş olabilir. Böylesi bir durumda haram olan o emtia ne yapılmalıdır? Eğer bu haramın sahibi belli, yani haksız olarak birinden gasp ettiğin bir emtia ise burada yapılması gereken o mal sahibine onun tevdi edilmesidir. Ben ona vermeyeyim, onun namına fakirlere vereyim, fukaraya vereyim, camiye vereyim. Böyle bir şey yapmak kişinin yetkisinde değildir. Kişinin hakkı vardır, karşısındaki kişinin, mazlumun hakkı vardır. Bizatihi o mal karşısındaki kişiye tevdi edilmeli, ona verilmelidir. Ama yok, onun haram olma niteliği sahibinden kaynaklı değil, mülk edinme akitten kaynaklı olsa ve sahibine de geri çevrilme durumu olmasa. Böylesi bir durumda ne yapılmalıdır? Her şeyden önce o haramı kişi kendi şahsında kullanmamalı. Peki onu heba mı etsin, yok mu etsin? Böyle bir şey yok. Çünkü malın aynı mubahtır. Mülk edinme yolunda bir sıkıntı vardır. Burada yapılması gereken onu kendi mülkünden çıkarması. Peki kime vermesi gerekir? Âmmeye tahallük eden bir yer. Cami olabilir, medrese olabilir, mescit olabilir. Bir yere yol yapılacak, yol için harcanabilir. Veyahut da su getirilecek, onun için harcanabilir. Ya da zekat alabilecek niteliğe haiz olan bir fakir. Bunlara tevdi edilebilir ki bu konuda kitaplarımızda açık ve net bir şekilde haram olan bir paranın masarifinin fukara olduğu net bir şekilde beyan edilmiş. Tabi burada şöyle bir mesele var. Yani bunun haramlılığı bana, bunu bir başkasına verdiğim zaman o da haramdan istifade etmiş olmuyor mu? Bu böyle değil. Çünkü mülk sebebinin değişmesi aynın değişmesi kabilindendir. Daha önceki derslerimizde de defalarca ifade etmiştik hatırlarsanız. Hazreti Berire radıyallahu teala anhaya Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam ziyarete geldiğinde ki Hazreti Ayşe validemizin azatlısı Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'a hurma ikram ediyor. Oysa Efendimiz bakıyor ki kazanda et var. Hellena nasibu minel lahmi. O etten bizim nasibimiz yok mu? Tamam, hurma belki bizim coğrafyada değerli ama Arap coğrafyasında çok değerli olan bir gıda değil.
Evet.
Yani herkesce bulunan bir gıda en azından.
Onun üzerine Hazreti Berire radıyallahu teala anha, anam babam sana feda olsun ya Resulullah, eti senden esirgediğimden dolayı değil, bu etin bana gelişi zekattır. Sen peygambersin, peygambere zekat yemek haramdır. Bu sebepten dolayı bunu ben sana ikram etmedim dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kural niteliğinde, ki daha sonra fukaha bunu bir kaide olarak, bir kural olarak kabul etmiştir. Leki sadakatun ve lena hediye. Yani bu malın sana gelmesi zekattır ama senin bunu bize vermen ise hediye kabiliğindendir. Yani mülk el değiştirdikçe, mülk sebebi değiştikçe sanki ayın da değişmiştir. Ayın mahiyeti farklı bir mahiyete intikal etmiştir. Dolayısıyla o haram malın aynı haram değil de mülk edinme sebebinden kaynaklı bir haramiyet ise ve sahibi de belli değilse elbette bunu fakir olan kişi, o haramı alan kişi kendi mülkünden çıkartacak, âmmeye dönen bir yere veyahut da ihtiyaç sahibi bir fakire bunu elbette verebilir. Peki bu konuda bu fakiri seçerken nelere dikkat etmemiz gerekir? Şimdi şunu ifade edelim. Bu bir kere haram değildir. Fakir bundan istifade edebilir. Ama öyle veya böyle neticede bunda bir habaset, bir kirlilik olacağı için o fakire tesir etme noktasında eğer bu tesire inanan, bu tesir noktasında hassasiyet sahibi olan biri ise bu kişi zaten bundan uzak durur.
Evet.
Hatta zekat malından da uzak durur böylesi bir insan.
Evet.
Ama yok, normalde yani avami bir insan bu konuda çok fazla bir hassasiyeti de yoktur ki şer'anda zaten helaldir onun kullanması. O kişiye bunu tevdi edebiliriz derken de onu verirken de illaki onun haram olduğunu, bana haram yolda geldiğini söylemeye de gerek yok. Ama şunu da ifade etmekte fayda var. Verirken tasadduk etme, sadaka verme niyetiyle yapılırsa bu itikadi bir problemdir. Çünkü o zaten haram olan bir mal, mülkten çıkartılması gereken bir maldır. Dolayısıyla burada sadaka sevabı beklemek yanlıştır. Ancak burada kişi sevap alır mı? Alır. Ne sevabı alır? Haramı terk etme sevabı alır. Haramı işlememe sevabı alır ki bu da az bir sevap değildir. Az bir beklenti değildir. Bu bağlamda bunu âmmeye dönecek olan yere, fakire veya bir camiye veya herhangi bir hayır derneğine vermesinde herhangi bir mahsur lazım gelmez. Yeter ki sahibi belli olmasın. Ama sahibi belli ise illaki sahibine verilmeli. Sahibi yoksa mirasçılarına verilmeleri. Mirasçıların da bulma imkanı yoksa o zaman onlar namına fukaraya tasadduk edilmelidir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.